Zihin, insanın en güçlü silahı ama aynı zamanda kendi içine kapanan en acımasız hapishanesi. Dış dünyada tüm kapılar açık olsa bile eğer zihnin zincirliyse hiçbir yere gidemezsin. Peki ya sana bu zincirleri kırmanın bin yıllık bir yolu olduğunu söyleseydim? Modern psikolojinin çok ötesinde, günümüz savaşçı liderlerinin, yüksek performans sporcularının ve kriz anlarında dimdik kalan insanların ilham aldığı kadim bir disiplin, Shugyō-dō. Japon savaşçı keşişlerin, yani hem ruhani hem fiziksel anlamda kendini adayanların izlediği bir yol. Sadece zihni eğitmek değil, zayıf yanlarını çıplak gözle görebilmek ve bu zayıflıklarla savaşmadan önce onları kabul edebilmek. Bu yol kolay, huzurlu ya da konforlu değildir. Bu yol taşlı, sessiz ve yalnızdır. Ama sonunda sana bir şey kazandırır. Kırılmayan bir zihin, sarsılmayan bir kararlılık ve en önemlisi kendinle olan savaşı bitiren bir içsel huzur. Shugyō-dō, kelime anlamıyla zor yoldan gelişim demektir. Ama bu sadece bir çeviri değil, bir yaşam biçimi, bir karakter inşasıdır. Bu yol konforu değil sınırları arar. Kolayı değil, seni derinleştiren zorluğu seçer. Çünkü kolay olan seni büyütmez ve büyümeyen zihin, hayatta ne olursa olsun hep aynı noktaya geri döner. Zen rahiplerinden samuraylara, savaş meydanlarından sessiz manastırlara kadar Shugyō-dō'yu benimseyenlerin ortak noktası şudur. Zihin ancak mücadeleyle güçlenir. Ve bu mücadele başkalarına karşı değil, kendinedir. Sınırlarını, korkularını, tembelliğini ve bencilliğini her gün yeniden aşmaya çalışırsın. Shugyō-dō'da disiplin bir seçim değil, varoluş şeklidir. Yorulursun, vazgeçmek istersin ama devam edersin. Çünkü bilirsin ki en derin değişim dirençle gelir. Bir çeliğin ateşte dövülmesi gibi zihnin de zorlanmadan biçimlenmez. Bir gün genç bir samuray ustasına sorar. Usta, gücümün sınırını nasıl bileceğim? Usta ona sadece şunu söyler: bir taş gibi sus ve acıya izin ver. Genç adam bu sözün anlamını aylar sonra anlar. Çünkü gerçek güç düşmanı yenmekte değil, kendini bırakmamakta saklıdır. Ve bu yolun ilk dersi şudur: sessizlikte kendinle yüzleş. Dış dünya sustuğunda içeride ne varsa duyarsın. Ve bu en korkutucu ama aynı zamanda en dönüştürücü andır. Shugyō-dō sana altın bir madalya vaat etmez ama sessiz bir güven verir. Bir odada konuşmadan bile varlığın hissedilir hale gelir. Çünkü artık dış etkilerle değil, iç disiplinle şekillenmişsindir.
Zihinsel gücün üç temel direği. Shugyō-Dō'nun kalbi zihinsel gücü inşa etmektir. Ama bu güç bağırmakta, ispatlamakta ya da dayatmakta değil. Derin bir sessizlikte, içeride inşa edilir. Ve bu gücün üç temel direği vardır. Farkındalık. Zanshin, savaşçının zihniyle oku fırlattığı andır. Ama bu sadece bir dikkat değil, devam eden bilinç demektir. Yani bir işi yaptıktan sonra bile zihnin hala oradadır. Bitirmene rağmen dikkat dağılmaz. Ve bu dağılmayan dikkat seni sıradan insanlardan ayırır. Çünkü modern dünyada çoğu insan yaptığı şeyin içinde değildir. Bir işle meşgulken başka bir şeyi düşünür. Ama sen Zanshin'le yaşarsan o anın efendisi olursun. Tek bir bardağı bile farkındalıkla yıkamak zihni güçlendirir. Çünkü dikkatini yönetmek hayatını yönetmektir. Dayanıklılık. Nintai sadece sabretmek değildir. Bu kelime Japonca'da sabırla savaşmak anlamına gelir. Ağrıya dayanmak, zevki ertelemek, motivasyon olmadığında bile devam edebilmek. Bugün çoğumuz zorlandığımız anda bırakıyoruz. Ama gerçek zihinsel güç pes etmemenin ardında saklıdır. Unutma, dayanıklılık zor şeyleri yapma becerisi değil, zor şeyleri yapmaya devam etme iradesidir. Zihin tıpkı kaslar gibi. Gerilir, zorlanır ve ancak böyle güçlenir. Shugyō-Dō'nun öğrencileri kar fırtınasında meditasyon yapar, günlerce konuşmadan yaşar. Neden mi? Çünkü onlar iç konforu dış konforun önüne koyar. Sade yaşam. Zihin kalabalıkla yorulur. Bu yüzden Shugyō-dō yolunda sade yaşamak bir estetik değil, bir zorunluluktur. Odanda, dolabında, zihninde gereksiz ne varsa çıkar. Her fazlalık odağını bölen bir düşmandır. Kanso sadece eşyaları değil, gereksiz düşünceyi, ilişkiyi, alışkanlığı da temizlemektir. Sadelik zihnin netliğidir ve netlik kararlılığın en büyük yardımcısıdır. Uygulama önerileri. Her sabah beş dakika sadece otur. Sessizlik içinde zihnini gözlemle. Bu iç farkındalığı artırır. Haftada üç gün soğuk duş. Konfor alanını bilinçli olarak terk et. Zihnin direncini test et ve artır. Ayda bir dijital detoks günü. Tüm ekranlardan uzaklaş. O sessizlikte kendi sesini yeniden duyarsın. Haftada bir gün zihinsel oruç. Konuşmama, mesaj atmama, hatta göz teması kurmama. Zihnin sadece dış seslerle değil, iç yankılarla da doludur. Onu dinle.
Günlük hayatta Shugyō-dō nasıl uygulanır? Zihinsel güç sadece dağ başında meditasyon yapmakla kazanılmaz. Asıl sınav gündelik hayatın içinde verilir. İşte Shugyō-dō'yu yaşamak tam da burada başlar. Sınırlarını test et. Yorulduğunda bırakmak kolaydır. Ama asıl gelişim artık yapamam dediğin o anda başlar. O an bir seçim yaparsın. Ya pes edeceksin ya da zihnine hükmedeceksin. Sadece on dakika daha çalış. Sadece bir tekrar daha yap. O küçük zaferler zihninde büyük izler bırakır. Çünkü zihnin seni dinler. Her bıraktığında zayıflığı ödüllendirirsin. Her devam ettiğinde kendine saygını artırırsın. Konfor alanından çık. Shugyō-dō kolay olanı reddetmektir. Asansör yerine merdiven, sıcak duş yerine soğuk su, herkes sessizken doğruları konuşmak. Bunlar küçük gibi görünür. Ama her biri zihnini bir adım daha güçlendirir. Unutma, kolay olanı seçmek alışkanlıktır. Zoru seçmek bir karakterdir. Ve karakter kriz anında seni ayakta tutar. Başkalarından onay bekleme. Zihinsel gücün en büyük göstergesi yalnızken bile sağlam durabilmektir. Shugyō-dō yolcusu bilir. Kalabalık alkışlamasa da yürümeye devam etmelidir. Çünkü kalabalığın yönü değişir. Ama senin yönün içeridedir. O yüzden başkasının gözüne girmeye değil, kendi gözünde dik durmaya çalış. Shugyō-dō yolunda başarı sessizdir. Kimse seni izlemiyor gibi görünür. Ama sen her gün, her kararda bir tuğla koyarsın iç dünyana. Ve bir gün gelir, bir kriz anı patlak verir. Herkes panikler, herkes çözülür. Ama sen derin bir nefes alırsın. Çünkü bu fırtına senin eğitildiğin havadır. O anda herkes güçlü görünmeye çalışır. Ama sen gerçekten güçlüsündür. Shugyō-dō bir teknik değil, bir karar, bir duruş biçimidir. Bu yolda ne alkış vardır ne de ışıklar. Sadece sen, zihnin ve gün be gün inşa ettiğin sessiz bir disiplin vardır. Bu yol bir gecede yürünmez ama bir an vardır ki her şey orada değişir. İçinden sessizce bir cümle yükselir. Ben artık zayıf kalmayacağım. Bu cümleyle başlar her şey. Çünkü gerçek güç gürültülü meydan okumalarda değil. Kimse izlemezken verdiğin kararlarla oluşur. Zihinsel gücün yolu her gün bir adım atmaktır. Her gün aynı kararlılıkla geri dönmektir o sessiz çabaya. Ve bu tekrarlar seni dönüştürür. Zamanla fark edersin ki artık aynı kişi değilsin.
Tepki vermeden önce düşünüyorsun. Zorluklar karşısında geri çekilmiyorsun. Sessizlik seni ürkütmüyor. Ve seni neyin yönettiğini biliyorsun. Sen. Ve bir gün gelir, gözlerinin içine bakarsın aynada. Ve dersin ki, bu içsel savaşları kazanmış bir yüz. Bu yolculukta bizimle kalmak istiyorsan şimdi kanala abone ol. Her bildirim zihnini biraz daha güçlendirecek bir hatırlatma olsun. Yorumlara seni en çok zorlayan zihinsel alışkanlığı yaz. Belki de o yazdığın cümle bir başkasının dönüşümüne ilham olur. Burada birlikte öğreniyor, birlikte gelişiyoruz. Ve unutma, en güçlü olan dışarıdan görünmez ama içeriden sarsılmaz bir şekilde hükmeder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.